Yolun sonuna sen yolunu tek tek yıkmışsın Muammer. Hiçbir yol kalmamış sana.
Bu adam benim babamdı. Bu adam dünyanın en iyi babasıydı. Öyle.
Öğretmenler Günü için Taner, Selma'ya unutulmaz bir sürpriz hazırlamaya karar verir. Planları arasında etkileyici bir akşam yemeği, güzel bir el yapımı hediye ve duygusal bir mektup bulunmaktadır. Amacı, öğretmenine olan minnettarlığını en özel şekilde ifade etmektir. Aynı zamanda, öğrenciler de sevdikleri Gülsüm öğretmen için özel bir gösteri düzenlerler. Renkli koreografiler, öğrencilerin yetenekleri ve duygusal anılarla dolu bir gösteri ortaya çıkar. Gösteri sırasında, öğrenciler içtenlikle öğretmenlerine duydukları sevgi ve saygıyı ifade ederler. Veysel'in ayağında hissettiği değişiklik, ailenin yüzlerine tekrar gülümsemeyi getirir. Umutsuz bir ameliyat için bir araya gelen aile, uygun bir doktor bulmak için çaba sarf eder. Herkes, Veysel'in sağlığı için ellerinden gelenin en iyisini yapmaya hazır bir şekilde bir araya gelir. Ancak, ameliyatının başarılı olup olmayacağı belirsizdir. Bu da aile üyelerini endişelendirir. Veysel'in ameliyat olma şansı, ailenin sabırsızlıkla beklediği bir bilinmezliktir. Rıfat, tedavi beklenen sonuçları vermezse, derin bir düşünceye dalma zorunda kalır. Doktorlarla yapılan görüşmeler ve alternatif çözümler araştırılarak, Rıfat'ın sağlık durumuyla ilgili zorlu bir karar aşamasına gelinir. Rıfat'ın ayağının kesilip kesilmeyeceği belirsizdir, ancak aile, birbirlerine olan destekleriyle bu zorlu süreci aşmaya kararlıdır. Bu durum, ailenin bir arada yaşadığı zor bir sınavı temsil ederken, umut ve dayanışma duygularını içermektedir.